Zaman zaman ya ben gideyim tekrar falan dediğin oldu mu?
Oldu. Oldu. <laughs> Yani öyle bir oldu ki ben bayağı bir anketörlük falan yaptım yani. O radyoya hani çağrıldık ya biz radyoya geldik buraya.
Ya bu anketörlüğü herkes mi yapar yani bu kadar?
Ya evet, herhalde bu anketörlük hani iş bulamayanların <laughs> yaptığı bir durum olsa gerek. En kolay işti çünkü. Adınız ne, soyadınız ne? Ahmet Yaman, tatil kazandınız falan deyip. Yok yani bir numara aslında. Böyle bir durumdaydık. İşte çağrıldık buraya, geldik. Ondan sonra işsiz kalınca 2 ay sonra kapının önüne konduk. İşsiz kalınca İstanbul'u anladık. Yani işli olduğumuz dönemde de bir anladık zaten. Hani halkalı toplu konutları yeni yapılmış. Elektrik, su bilmem ne hiçbir şey yok yani. Yani bir döşek var evin içinde. Her gece oturup ağlıyoruz. İşten atıldıktan sonra da işte ev arkadaşım vardı benim, Alper diye. Onu yeni almıştım yanıma. Bir gece için almıştım çocuğu. Adam bana öyle bir yardımcı oldu ki sen dedi gidemezsin dedi. Ben Eskişehir'e dönmeye karar vermiştim çünkü. Gitmeyeceksin dedi. Ben dedi paramın yarısını sana vereceğim dedi. Sen düzgün bir adamsın dedi. Bak dedi sen başarılı olacaksın dedi. Yemin billah ettirdi, göndermedi. Çocuğun işte o zaman aldığı 8-9 milyon para vardı. Yarısını bana veriyordu. Yarısını o ev kiralarını verdikten sonra işte cebimizde kalanlarla peynir ekmek öyle idare ettik. 2 ay, 3 ay, 4 ay. Sonra ben işte başka bir radyoda iş buldum falan filan derken öyle geldi. O dönemde İstanbul'u sahiden de tanıdım ve bu şehirde ciddi anlamda maddi durumun kuvvetli değilse, yaptırımların kuvvetli değilse ayakta kalmak, ayakta yaşamak çok zor. Çünkü öteki türlü İstanbul'u yaşamıyorsun. İstanbul'un bir semtinde yaşıyorsun.
Evet.
İstanbul'un bir semtinin senin kendi memleketinden zaten hiçbir farkı yok. İstanbul dediğin yer bambaşka bir yer. Ama İstanbul'u yine de yanlış yaşıyoruz. İstanbul dediğin yer Arnavutköy, Etiler bilmem ne de değil. Bambaşka bir dünya İstanbul. Ben bu işler dolayısıyla ben İstanbul'dan çok nefret ettim o dönemde. Çok nefret ettim yani sahiden de Allah dedim kahretsin nereden geldiysem dediğim dönemler oldu. Şimdi öyle bir dönemdeyim ki ben tabii ki bu işi yaptım, bu işten dolayı da biraz öyle. Dünyanın birçok yerini gezdim. Bu stand-up'lar dolayısıyla işte gittiğimiz yerde Türklere oyun oynadık. İstanbul gibi bir şehir yok. Ve Türkiye gibi bir ülke yok. Ya bunu çok samimi söylüyorum. Çok büyük yanlışlarımız var. Ülke olarak, insan olarak çok büyük hatalarımız var. Belki hataların içinde boğuluyoruz. İnanılmaz yanlışlarımız var. Bakın bir savaş çıkıyor, ne tavır alacağımızı bilemiyoruz. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz, ortada kalıyoruz yani. Ama şu ülkeye yazık ediyoruz sahiden de. Hani çok yer gezdiğim için söylüyorum. Bu sene Küba'ya gittim, Jamaika'ya gittim, Meksika'ya, Avustralya'ya, daha önceki yıllarda bütün Avrupa, Hong Kong, Çin. Şu Türkiye ve İstanbul gibi bir yer yok. Ve benim öldükten sonra tek kıskanacağım şeydir. Yani şu anda kıskandığım şeydir. Yani ölürsem bu şehri benden başka birileri yaşarsa çok üzüleceğim. Yani bir ona yanarım yani sahiden de yanarsam. O kadar seviyorum.
Ne farkı var Türkiye'nin?
Yurt dışından mı?
Evet.
Ne farkı var? Çok büyük farkı var. Yani çok farkları var. Bir kere düzen ve intizam yok. Düzen ve intizamın olmadığı bir yerde hareket var. Bir arabesk bir yapı var. Bu arabesk yapı seni çok bizi keyiflendiren şey bu. İstanbul'un biçimsizliği bizi keyiflendiriyor. İstanbul'da bütün metropolü başka bir yere, bütün bilmem neyi başka bir yere taşısalar böyle olmazdı. İstanbul'da devasa binaların hemen arka tarafı gecekondu semti. Herkes böyle.
Sürprizlere çok açık.
Sabah gelebilecek bir telefon İstanbul'da senin bütün hayatını değiştirebilir. Böyle bir şehir İstanbul. Ve işte yani tabii insanı da güzelleştiriyor bu şehri. Yani aslında bir taraftan şehri biz mahvetmeye devam ediyoruz ama bir şekilde sahiden de bu insanı alın da başka insanı koyun. Belki şehir çok daha güzel bir şehir olacaktı ama ruhu gidecekti bu şehrin. Yani çok düzenli, kanalizasyonları, yolları inanılmaz güzel bir şehir olacaktı ama sahiden de bu şehrin ruhu olmayacaktı. Yani bu insanlarla beraber bu şehir çok güzel. Çünkü ya bizim insanımızın ben bir huyunu, yani hataları vardır, hep hataları üzerine mizah yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz ama bir huyu vardır, sahiden o çok önemlidir bizim insanımızın. Türk olmaktan mı gelen bir şey, neden gelen bir şey bilmiyorum yani. Bu topraklarda yaşamaktan mı gelen? Çünkü devamlı sıkıntı çekilmiş bu topraklarda. İnanılmaz yardımsever bir millet ya. İnanılmaz yardımsever bir millet. Ben hani dünyada hiçbir yerde bunun hiçbir örneklerini göremezsiniz. Yani size çok küçük bir örnek vereyim. Kız arkadaşınızla bir pastaneye gidin. Yemek bir şeyler yiyin. Kalkarken hesabınız çıkışmasın. Garsona gidin deyin ki kardeşim çıkışmadı ya ne yapayım? Baba hallederiz der. Yani 10 taneden 7 tanesi der, 3'ü demez. Ama yurt dışında birisi sana sırtına vurup da baba hallederiz demez yani.
Büyük çoğunlukla der.
Evet, büyük çoğunlukla der yani.
Evet. Peki, İstanbul size cömert de davrandı ama. İşte o sayfa kapandıktan sonra.
Tabii %100 hakkını yemeyeyim, evet.
Oğuz Koloğlu Beyaz Şov'un yönetmeni.
Evet.
Cemal Şan da dizinin Biz Size Aşık Olduğum yönetmeni.
Evet.
İdim.
<laughs> Ama son bölüm hala Cemal Hoca'nın çektiği bölümdü.
Evet, geçelim.
Evet. Beyaz Şov'un yönetmeniyle başlayalım.
Başlayalım.
Suyunuzu içtiniz mi?
Yani Beyaz Şov'un
Şebnem Hanım dedi ki en büyük özelliği doğallığı.
Beyazıt için.
Evet.
Şimdi Beyazıt'ın doğallığı başka bir şey. Yani biz Beyazıt'la aslında çalışmıyoruz birlikte. Biz Beyazıt'la birlikte yaşıyoruz. Yani normal hayatımızda yaşadığımızı aslında biraz da programda yapıyoruz.
Evet.
Esprilerimizle, konuşmalarımızla. Çünkü Beyazıt paylaşmayı çok seven bir insan. Ya acısını da, üzüntüsünü de, kızgınlığını da. Ya yüzlerce kere çok hatırlarım böyle çok sinirli odaya girip bağırışlar. Yeter artık ben bu işi yapmayacağım, şunu kovalım, bu gitsin falan filan deyip ondan sonra sarmaşlaş gülerek gidip de <laughs> hatta ben tamam kardeş senin dediğini yapalım, şunu işten atalım, şunu ya yok yok boş ver falan deyip gittiğini çok oldu. Bu başka bir şey.
Evet, evet.
Ya durumdan, o anki durumdan çok çabuk etkilenen birisi kendisi.
Ya bir aralar ben Beyazıt'ın duygusallığına falan rahatsız olmaya başladım. Şundan maddi olarak rahatsız olmaya başladım. Geliyor oturuyoruz işte odada. Ya para var mı üstünde? Bende yok diyor. Oğlum niye yok paran? Ya evden parası mı? Hayır vardı. Ya kapıda birine rastladım. Çok şeydi işte okul okuyormuş, parası yokmuş bilmem. Ya cebindeki ne varsa vermiş. 1 2 3 de yani bu dedim biraz senin değil benim yardımım olmaya başladı. <laughs> Orada veriyorsun parayı yukarıda.
Tabii omuzdan alıp vermeye başladım çünkü bir dönem.
Ya ve o durumdan ve psikolojik olarak da rahatsız yani bozuluyor ruh durumu ama yayına çıkacağız. Sonuçta biz bir mizah programı yapıyoruz, eğlence programı yapıyoruz.
Yayın günleri öğleden sonra midesi ağrımaya başlıyormuş Beyaz'ın.
O canlı yayın heyecanını hala yaşıyor. Yani o çok güzel bir şey. Beyazıt her ne kadar bu işi profesyonelce yapıyor gibi olsa da aslında gayet de amatör ruhla yapıyor. Şundan biliyorum. Çok sanatçıyla birlikte çalıştım. Metni veriyoruz. Ya benim işim bu metni en iyi şekilde oynamak. Çok yapıyorlar. Fakat Beyazıt'ta başka, ya bu böyle değil aslında. Ben bunu böyle yapmalıyım deyip üzerinde oturup konuşup ondan sonra düzeltmeler yapılarak oynuyor. Zaten çoğunda oynamıyor. Kendisi olduğu gibi yapıyor. Fakat oynayamadığı bir tane rol var. Onu bir türlü öğretemedik.
Evet.
Bizim o tiplemeler arasında Hüsmen'i, Ejder'i, Mecder'i hepsini muhteşem oynuyor. Hepsini çok iyi yapıyor. Beyaz kendini oynayamıyor. Diyorum ki ya burada işte Beyaz gelecek. Hüsmen'le karşılaşacak.
Çok garip bir şey sen ya.
Ben nasıl yürüyorum ki diyor. Ne bileyim nasıl sen yürüyorsun işte yürü. <laughs>
Sahiden kendimi oynayamıyorum. Hani beyaz diyorlar, kostümü giyiyorum abi. Ben yani normal hani Hüsmen'le karşılaşıyorum. Hüsmen'i deli gibi oynuyorum. Bana geliyor sıra. O kadar yapmacık ve kötü oynuyorum ki. Yani dayı neredeydin ya diyorum, olmuyor böyle. Hani çok iğrenç bir durum çıkıyor. Oynayamıyorum kendimi. Evet.
Ya elini koyamıyor bir şey. Aslında diyorum ya olduğun gibi ol ya ben nasılım diye bu sefer bize sormaya başlıyor.
Diğerlerini birlikte mi kotardınız? Birlikte mi buldunuz? Hüsmen işte.
Her şey.
Hepsi birlikte ya çok tesadüf Beyazıt'la kanalda ya biz çok ilk Beyaz Show'da birlikte başladık. Tabii daha önceki yönetmen arkadaşlarının hakkını yemeyelim. İlk Tarkan Karlıdağ'la daha sonra Kahraman Afyonoğlu hocamızla birlikte çalıştı.
Hı.
Biraz da televizyon dünyasında Fatih Altaylı'nın itmesidir.
Evet. Yardımları.
Fakat biz yaklaşık 6-7 senedir birlikte çalışıyoruz. <clears throat> Çalışmaktan çok birlikte yaşıyoruz. Birlikte seyahatlerimiz var ki bir tren kondüktörünü deli etmiştik.
Evet.
Ya adama biz hiçbir şey yapmadık ama yaklaşık 8 saat süren bir yolculuk boyunca adam her kapıyı açtığında birisi bir şey anlatıyor, öbürü yere yatmış gülüyor. Birisi bir şey anlatıyor, birisi yazı yazıyor falan ama hep devamlı gülmedi. Kondüktör, ki yabancı bir Alman bir kondüktördü.
Evet.
Garip garip baktı ve sonunda herhalde bunlar deli falan diye düşündü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.